Herkese Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Hint horozu koşu bandını göstereceğim. Yani koşu çarkı mı daha, daha doğrusu öyle diyeyim yani. Arkadaşlar koşu çarkımız böyle bir şey. Şimdi yanından da göstereceğim de. Şu horozun arkadaşlar da acemi normalde burada mesela iki üç defa koştuktan sonra horozun mesela burada pır dönüyor böyle. Çok hızlı dönüyor. Bir de şu anda sıcak olduğu için gölgeye çektim. Akşamüstü ama daha sıcak, yaz havası olduğu için. Dikkat edin arkadaşlar, hayvanlarını çatlatmayın. Atlarını satabilirsiniz bu havalarda. İçine, içine tavuk koydum daha da kızsın diye. Bu tavuk da kurttan çıkma bir tavuk. Kurt oldu bitti. Horozumuz daha acemi arkadaşlar. Onun arkadaşlar bir on beş gün sonra herhalde provalara başlayacağız onun da. Arkadaşlar dikkat edin, etrafında tavuk olmasın, horoz olmasın. Bizim burada horoz tavuk çok. Onlara horozumuz mesela başka bir tavuğun üstüne bineyim diye gidebiliyor mesela. Buraya koymak için arkadaşlar horozunuzu iki dakika şurada mesela şöyle bir yerde bir kızdırın yani horozunuzu. Koyduktan sonra arkadaşlar eğer mesela yirmi dakika verip su verebilirsiniz ya da on beş dakika verip. Horoz mesela gidiyor oraya ben. Sonra şöyle bir şey arkadaşlar. Şöyle bir şey yani. Böyle bir demirden. Yani böyle bir tane koşu bandı arkadaşlar. İçeride horoz var işte, şöyle açıyoruz. Çok kolay basit bir şey yani. Yani bunu arkadaşlar tatlarını yapsanız daha maliyetsiz olur. Bu iki yüz lira mı üç yüz lira mı ne şey olması lazım. Ya burada en pahalı şey şu dışındaki tel arkadaşlar. Yani dışındaki tel zaten yüz liraya tutuyor zaten. İn, en ince tel olduğu için aratları. Ama kalın yapabilirsiniz arkadaşlar. Ortada yapabilirsiniz. O sizin yapacağınız şeye kalmış. Horozumuz da bu yani. Nefes nefese kalmış. on beş dakikadan beri burada. Şimdi beş dakika sonra alıp su vereceğim. Videoyu çekeyim dedim size. Bazı arkadaşlarımız video istiyor arkadaşlar. O yüzden dolayı böyle videolar devam edeceğiz. Şurada arkadaşlar Mehmet amcamın kümesi var. Onu da isterseniz yorumlarda belirtin, bir ara çekebilirim. Burada da horoz var. Zaten bu zaten Mehmet amcam zaten bu koşu bandı. Benim kümes daha karşıda. Böyle. Burada civcivler falan geziyor işte orada o yüzden. Şu arkadaşlar onun kümesi de. Aynı benim mantık. Köşementten yaptık onun kümesini de. Ee, yedi on dört göz arkadaşlar onun. yedi yedi on dört göz. Bakın. Böyle bir koşu koşu verse düzgün bir şekilde işte, ama daha yeni horozumuz. Öbür horozlar sabahtan koşmuyor arkadaşlar. Onları koymayı düşünüyordum da şimdi daha da yorulmasın hayvanlar da onları koymadım o yüzden. Şurada tavuklar var, kendi tavukları. Burada civcivler. Ufak ufak civcivler işte, bunların annesi geziyor da. Horozlar sonra oraya kaçıyor arkadaşlar. Ondan oraya başında duruyor. Kaçmaz horoz. Dönse dursa yirmi dakika işini yap gel yani de. İşte olmadı etrafına bir tane tel çekecek arkadaşlar bunu. Horoz içinde duracak yani, öteberi kaçamayacak.
Böyle yani arkadaşlar. Yapmak isterseniz arkadaşlar bunun arkadaşlar ölçüleri e, eni bir metre olması lazım. Öbür günleri bilmiyorum, ölçmemiz lazım. Onu da arkadaşlar isterseniz bir videosu çekebilirim yani ölçerek. Şunlar da salması zaten, şurada var bir salma. Bir de bunun arkasında var. Bunu da salma olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir horoz koyarsınız mesela eşelensin diye. Şöyle yani. Burada maksat horozun nefesini açması, koşması. Şu horoz arkadaşlar iki üç yüz yirmi. Kanadını sökmüş olduğumuz horoz arkadaşlar şu horoz. Dışarıda gezin. İçerideki horozu Mehmet amcamın bir horozu. Şöyle. Tüyünü daha önce de kurudu arkadaşlar. on beş gün kurudur. Ondan dolayı biraz nefes yapmış kümeste. Şimdi onu aşağı alın, toprak alın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar eğer hayvanınızın nefes yapmasını istemiyorsanız arkadaşlar böyle bir toprağı alabilirsiniz. Hayvan eşelensin mesela, orada nefesini açsın diye. Kapalı yerde duran hayvan arkadaşlar e, hem kilo alır tek başına durduğu için falan. Bir tavuk korsanız yanına zayıflayabilir. Ya da böyle bir koşturursanız. Yağlı yiyecekler vermeyin arkadaşlar. Yani ekmek verebilirsiniz ıslayıp, ekmeğin bir zararı gelmez. Ama yağlı yiyecekler hayvana hem nefesini kapatır. Hemen hemen zaten havalar sıcak arkadaşlar şu anda. Yani artık yaz havası olmaya başladı yani. Dediğim gibi hayvanları çatlatmayın, ıslayın altlarını. Hiç olmadı bir fıs fıs gibi şey alın, eğer raflı gibi kümesiniz varsa altlarını ıslayın, üstlerini ıslayın. Demek istediğim. Ya da üstüne arkadaşlar bu şey var. Böyle e, ağaç falan kesip koyuyorsun. Mesela ay ağacı falan var buralarda, bilmiyorum, biliyor musunuz? Böğürtlen gibi böyle şey. Kabak ağaç falan koyuyorlar arkadaşlar üstüne. Sıcağı falan böyle azalsın diye. İşte ben arkadaşlar şey var bizim orada. Şemsiye var, şemsiye onu açıp koyacağım. Artık şemsiyeyi koyacağım ben hayvanlar çünkü sıcak olmaya başladı. Hiç yoktan biraz gölgeleri olsun. Arkadaşlar bu arada ciblerimiz de çıktı. Onların da şimdi bir eve gidince videosunu çekeceğim. Bu videodan sonra. Dediğim gibi arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kışt, kışt, gelme oğlum. Kendinize iyi bakın. Tavuk geldi arkadaşlar. Gor tavuk. Kışt, kışt, git oradan. Horozun biri koşturup geliyormuş oradan da. İşte bundan dolayı arkadaşlar başında bekleyin yani horozunuzun. Çünkü hayvan bir dövüştü mü telden tel olsun hayvanın ya bitti yani bir iki ay. Bir ay en az bir ay bitti yani. Gaga gidiyor, tırnak gidiyor, parmak gidiyor, kanat gidiyor. Yani burada en önemli şey gaga arkadaşlar, gaga. Gaga gitti mi bitti yani. Gaganın gelmesini bekliyorsunuz, atmasını bekliyorsunuz.
Dediğim gibi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Abone olup beğenmeyi unutmayın. İyi günler, hayırlı Ramazanlar dilerim. Şöyle biraz daha görün. Yani detaylı, yani bunun için arkadaşlar bir horoz koyup dışına koşan bir horoz koyup onun da videosunu çekmeyi düşünüyorum. Böyle hızlı hızlı koş, koştuğu bir video çekmeyi düşünüyorum. Yani siz de görün diye. Arkadaşlar bir de arkadaşlar bunun arkadaşlar bir de çatlısı var bir abi de, onu da videosunu çekeceğim. Böyle hamsterların koştuğu bant gibi arkadaşlar. Ondan var bir abi de. O daha iyi. Bunun içine koyuyorsunuz arkadaşlar. Bir tarafına tavuk koysanız olur, horoz koysanız olur. Tutuyorsunuz biraz elinde. Horoz onu zaten yakalamaya çalışınca koşuyor. Onunla videosunu çekeceğim. Çekerim yani bir ara. İsteklerinize bağlı. Dediğim gibi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Hoşça kalın.